Optisyen Erdem Güçlüer, Erdem Optik mağazasının işletmecisiyim.
Erdem Bey, e, sahte güneş gözlüklerinin katarağa neden olduğu söyleniyor. E, katarak nedir?
Evet.
Gerçeklik payı var mı?
Katarak, e, tabii aslında göz doktorlarının vermesi gereken bir cevap ama bildiğim kadarıyla yanlış bilgilendirmemek için söyleyeyim.
Hayatta bir şey yapamıyorum
Katarak göz içindeki lensin bir miktar buzlu cam gibi matlaşması anlamına gelir. E, katarak ameliyatı gerektiği durumlarda e, doktorlar cerrahi müdahaleyle lensi değiştirerekten çözüm sağlarlar. Dönemimizde şu anda akıllı lensler de kullanılıyor. Hani katarak teknolojisi çok ilerlemiş durumda. Katarakta sebep olan en büyük şeylerden biri sahte güneş gözlükleri kullanılmasıdır.
Böyle tekli yok değil mi kardeş?
Sahte güneş gözlüklerinde e, camların içerisi homojen olmadığı için, yani içinde küçük küçük mercekler oluştuğu için e, taktığınızda güneş geliyor ve içinde kırılan camlar, yani pardon içinde e, kırılan ışık gözünüzün e, lensine ve ön yüzeyi kornea tabakasında bir yakma oluşturuyor.
Kalsın diyor şimdi.
Siz farkında olmuyorsunuz ama gözünüzün ömrünü hızlı tüketiyorsunuz bu sebeple. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka kaliteli bir cam kullanmanız gerekiyor.
Okay, ja, ja.
Kaliteli bir gözlük kullanmanız gerekiyor.
Ja, ja, ik heb altijd als ze dat wou, hij is tot tweeduizend achtentwintig geldig.
Bunu da standartlara uygun bir markayla halledebilirsiniz. Yani e, markalı bir gözlük, belli bir standartın üstünde gözlük kullanmanız göz sağlığı açısından çok önemli. Güneş ışınlarının içerisinde ultraviyole vardır. Ultraviyole dediğimiz e, ışınları dört yüz nanometreye kadar olan kısmı e, göze zararlı gelen kısımdır. Bu gözlüklerin, yani kaliteli bir gözlüklerin özelliği dört yüz nanometreye kadar olan ultraviyoleyi süzme özelliği vardır. Dolayısıyla mutlaka ultraviyoleli dört yüz nanometreye kadar e, süzmesi olan ultraviyoleli kaliteli bir gözlük kullanmanın büyük bir avantajı vardır göz sağlığı açısından. Gözünüz hızlı yaşlansın istemiyorsanız, erken yaşta katarak ameliyatı olmak istemiyorsanız, gözünüzü kısmaktan dolayı astigmat ve miyop etkisi oluşturmak istemiyorsanız güneşte mutlaka ama mutlaka güneş gözlüğü kullanın. Özellikle öğlen ve dik gelen güneşlerde mutlaka güneş gözlüğü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Orijinal güneş gözlüğü nasıl anlaşılır? Orijinal güneş gözlükleri bir kere e, doğru bildiğiniz yerden alacaksınız. Yani bir optisyenden alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. E, arada satılan gözlükleri tavsiye etmiyoruz. Kaliteli olan gözlüğü mutlaka ulaşabilecekleri yerden almalarını tavsiye ediyoruz. Satış fiyatı gözlüklerimizin yani altı yüz liradan başlıyor kaliteli güneş gözlükleri. altı yüz T L'den başlıyor. Üst tarafı hani üç bin beş bin daha yukarıda çıkabiliyor. Kaliteli ve markalı gözlükler. Şimdi güneş gözlüğü aynı zamanda bir de moda biliyorsunuz. Yani e, güneş gözlüğü modası diye bir modamız var Türkiye'de. İnsanların üç beş tane güneş gözlüğü oluyor. Bazı e, kullanıcıların seviyorlar. Güneş gözlüksüz dışarı adım atmak istemeyen insanlar oluyor. Dolayısıyla e, iyi gözlük almaktan çekinmiyorlar. Gözlerini korumak için çekinmiyorlar.